Biz insan bedeni içinde sevgi enerjisinden oluşmuş varlıklarız ve yaşarken harcadığımız, azalttığımız veya yok ettiğimiz bu enerjiyi geri alabilir, tekrar dünyaya ilk geldiğimiz halimize yaklaşabiliriz ki buna yükseliş, ruhun kurtulması denir. Başkaları hakkındaki düşüncelerimiz enerjiye dönüşür. Enerjimiz ise mesafe ne olursa olsun uzaklara ulaşabilir ve başkalarının enerjisini etkiler. Hepimiz aynıyız. Çünkü biz bu bedenler değiliz. Bedenleri kontrol eden enerjileriz. Duygularımızdan ve düşüncelerimizden sorumluyuz. Çünkü duygu ve düşüncelerimiz enerji üretir. Negatif veya pozitif enerji olarak ortaya çıkan bu enerji kuantum alana ulaşır. Her canlı varlık Tanrı'nın bir parçasıdır. Hepimiz aynı kaynağa, Tanrı'ya aitiz ve birbirimizle bağlantılıyız. O yüzden diğer insanlara ve canlılara nasıl davrandığımız, aslında kendimize nasıl davrandığımızdır. Yaratıcı her zaman yanımızdadır. Ancak bunu kalbinizle ve özgür iradenizle talep etmelisiniz. Böylece onunla bütünleşebilirsiniz. Ruhsal bir savaş var, enerjimizi aşağıda tutmak isteyenler ve yükseltmek isteyenler arasında. Buna melek ve şeytan da diyebilirsiniz. Ürettiğiniz enerjiyle hangi tarafı seçeceğinizi siz belirliyorsunuz. Hiçbir olumsuz duyguya tutunmaz, bütün olanların, acıların, korkuların, değersizliklerin, travmaların sizin kimliğiniz olmadığını, sizin asıl kimliğinizin Tanrı'nın suretinde yaratılmış sevgi enerjisi, yüksek benliğiniz olduğunuzu hatırlarsanız frekansınız yükselir, aksi halde frekansınız düşer ve aşağı varlıklar sizden faydalanır. Kabul etmediğiniz, savaştığınız korku, endişe, stres, kaygı, üzüntü, depresyon, utanç, suçluluk gibi duygular yüzünden sürekli olumsuz düşünceler yaratırsınız ve bir süre sonra bunlar sizin kafesiniz haline gelir. Onlara kalbinizi açmak, kabul etmek sizi iyileştirir. Böylece bir zamanlar oluşmuş ve asla tamamlanmamış, kabul edilmemiş bu duygular tamamlanır ve sona erer. Herkesin incinmiş bir tarafı vardır. Bu olumsuz deneyimlere sana sevgi, bağışlanma ve minnettarlık gönderiyorum. Ama artık seninle özdeşleşmiyorum. Ben zaten bütünüm ve insan formunda sevginin suretiyim diyerek son verin.